Rottürk'le Telefon Şarkısı başlıyor! Alo iyi günler, nasılsın? Kolay gelsin. Sağ olun, nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim, adresinizi alabilir miyim? Tabi Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Ay yalnız, ee, dava bir geçiyorsunuz sanırım. İstanbul içine bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Alt tarafı tüm üç buçuk bu, milyonluk şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. İstanbul'da istiyorsan gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. <laughs> Alo iyi günler Ayet'e buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, evet sen bütün <laughs> o dalga geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet bak küfür edeceğim ya. <laughs> Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacına su göndersen ama <laughs> sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür, küfür edeceğim. Kalbimi kıracağım ben. Arkadaş... bir daha manyak mısın oğlum ya? Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene misin? Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah belanı versin. kim oğlum sen aramadın ya. <laughs> Alo iyi günler. Ayusu buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradın olacak gün aradın. Benim halimden canımı sıkıyorsun oraya gelsem o, o damacanı var ya seni yani adam hasretme geri zekalı mısın sen ya. ne, ne, mı? ne bağırıyorsun ya kardeşim dedim. ne bağırıyorsun su istiyorum İnsan bağırsın mı? insan mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya insanlık öldü mü ya Kapat lan telefonu Alo, iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim buyurun. Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir miyim? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Geri zekalı adam. Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin Kap gücü yok mu oğlum senin ya? Kapat, kapat telefonu. Pis Ya Hadi lan manyak herif. <laughs> i̇yi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysa buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Benim cigerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak canım kardeşim benim. Yanıyorum, yanıyorum yanıyorum. Gene bize. <laughs> Manyak misin sen? Yok içim yanıyor içim. Hayır, bana bak ben çıkmadım buraya aramaktan. Yok içim yanıyor içim. Geber oğlum ya geber geber. İçim. Ne oldu sen buraya arıyorsun? Bir saniye patronum işte bir saniye. Ver patronu ver. Kimsin sen burada? iki günden beri arıyorsun? Patronum kurban olayım içim yanıyor su gönder bana. Bırak bana ya. Yanıyorum cehennemde yanıyorum su <laughs> bana. Ateşim var ateşim var söndürün Ateşim var söndürün ateşimi. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Oh Allah senin belanı versin toprak yüzü galiba öküz. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Kardeşim sen insan mısın ya? <laughs> Elinden bir tas su içmez olaydım. Kardeşim bana bak. <laughs> Ben su içince mi sarhoş oldum? Manyetik mi sarhoş oldum? Güzel bir şey lan. Bağırma lan milletin içinde, bağırma. bağırma. Yerim lan seninki bu sucuyu. Kapat telefonu. Kovdum, Aram, kovdum ulan seni işte. Kov, kov, kovdum sürü. ulan seni. Pis sucu. Lan geri zekalı sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>